Evet kardeş, bugün sizin için Keçiören magmasına şey metrosuna ineceğiz. E, e, bu yine çalışmıyor kardeş. Neyse buraya geçelim. Evet kardeş, nerede kalmıştık? İkinci parkurumuz olan turnikelerden de geçtik. Ondan sonra aa yürüyen merdiven çalışıyor kardeş la. La baba, bu kadar insan nereden geliyor? Nereye gidiyor? Kurban olayım. Kardeş şimdi üçüncü parkurumuz olan yerin katmanına iniyoruz. Baba git git bitmiyor kardeş. Benim ruhum daraldı la. Hah, şimdi istasyona geldik baba. Oh sonunda istasyona indik kardeş la. Oo kimsecikleri yok. Kızılay'ın gözü yaşlı. Hmm, şu demirin kilosu kaç liradır acaba?
Lütfen sarı çizgiyi geçmeyiniz. Amca sarı çizgiye basıyor.
Vay arkadaş, amca da olduk ya la. Aha da metro geliyor kardeş. Anne! Metronun içi bomboş kardeş la. Şehitler tuttu kuyubaşı mecidiye kar. Karı ne karısı kardeş la. Hah böyle boş yer bulmuşken oturayım baba. Oh. La kardeş şuraya bir dostlar konağa gitmez mi la? Neyse o da olur inşallah. Heh beleşçi dayılar geldi kardeş, ben kapatıyorum.